Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz.
Gel gel, maşallah maşallah.
İşte bu.
Erken billahi böyle bir şey var mı ya?
Bayağıdır video atamıyorum, farkındayım. Bugün önümde bir ayakkabı var. İncelemesini yapacağım. Instagram'da da görmüşsünüzdür hangi ayakkabı olduğunu. Bu ayakkabı bana bir sayfa tarafından gönderildi. Bu ayakkabıyı inceleyeceğiz. Artılarına eksilerine bakacağız. Öncelikle neden bayağıdır video atmıyorum onu söyleyeyim. İşlerimle ilgili birkaç sıkıntı oldu. Zaten fark etmişsinizdir. Yani içerik de üretemiyorum, Instagram'a bir şey de atamıyorum. Bu arada koleksiyonumdaki ayakkabıların bir kısmını sattım.
Lan yoksa. Lan.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var.
Onlardan gelen işte paralarla, o bütçeyle yeni ayakkabı alma planlarım vardı. Çünkü bayağıdır ayakkabı inceleyemiyorum. Görüyorsunuz siz de. Bugün de dışarıdayım. Yani evde çekmiyorum bu videoyu. Hava güzel diye dışarıda çekmek istedim. Umarım hoşunuza gider. Direkt ayakkabıya geçelim isterseniz. Bu ayakkabıyı bana Instagram'dan Kadıköy Sneakers isimli bir sayfa gönderdi. Bu ayakkabı Kobe'nin bir ayakkabısı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ama kutusu yani Kobe kutusu değil. Bu ürünler A kalite ithal diye geçiyor. Yani böyle sektörde böyle diyorlar. Aslında bu ürünler replika. Replika da kötü bir kelime değil. Replikanın TDK'daki anlamı bir şeyin birebir aynısı demek. Bunlar da mesela bu Kobe'nin birebir aynısı olan bir ayakkabı. Zaten dışarıdan baktığınızda anlamanız çok mümkün değil. Ayakkabıdan çok iyi anlıyorsanız ancak anlayabilirsiniz. Ayağınıza giydiğinizde de hissiyatı pek kötü değil. Bugün artılarına eksilerine bakacağım. Mesela bu Kobe 6 Protro, bende bunun Grinch'i vardı. Birebir aynısını karşılaştırmak için Grinch'i koyabilirdim ama Grinch'i sattım. O yüzden koyamıyorum. Ama bunu karşılaştırdığım bir videom var daha önce, ona bakabilirsiniz. A kalite ithal denen ayakkabıları ilk inceleyişim değil bu arada. Daha önce 2 veya 3 defa inceledim kanalda. Onlara da bakabilirsiniz. Şunu kesinlikle söyleyebilirim. Bu ürünlerin kalitesi ciddi manada artmış. Önceden mesela baktığımda benzerlikleri 5 üzerinden 10'sa şu an 8 üzerinden 10. 10 özelliği 8'e benziyor şu an orijinaline. O yüzden beni bayağı şaşırtmış. Bu sektör bayağı ilerlemiş, onu söyleyeyim. Hemen ayakkabının detaylarına geçelim isterseniz. Bu arada kutusu özel bir kutu değil. O yüzden göstermedim. Direkt düz şöyle bir Nike kutusuna gönderiliyor. O yüzden bir özelliği yok yani. Bu ayakkabı All Star modeli. Kobe 6 Protro All Star ve üzerindeki detayları gerçekten müthiş yapmışlar. Yani şu çıkıntılar mesela birebir aynı. Net şekilde söyleyebilirim. Ayakkabının tabanında birkaç kusuru var sadece. O da şu kenardaki birkaç yapıştırma ve dikiş hatası ama bu Nike.com'dan aldığınız ürünlerde de oluyor bu hatalar. Ayakkabının onun dışında dil kısmı gayet güzel. İçinde tabii ki bir Kobe tabanlığı yok. Yani Kobe tabanlığı bekleyemezsiniz içinde ama o ark kısmında yine bir desteği var. Yani ayağınızı az da olsa destekliyor orası. Bu ayakkabıyı performans amaçlı alacaksanız, mesela bu ayakkabıyı alıp direkt basketbol oynayacaksanız çok fazla tavsiye etmem bunu. Ama günlük giymek için bence gayet kullanılabilir. Kobe 6 All Star modelinin özelliği burada bu şekilde yıldızların olması biliyorsunuz. Ve bu modelde de yıldızları gerçekten güzel yapmışlar. Hatta yıldız geçişini bile doğru yapmışlar şurada. Yani yıldızdan normal yılan derisine geçişi çok güzel yapmışlar. Onun dışında arkadaki sertlik mesela birçok ayakkabıyı ele verir aslında. Yani dersin ki bu arkadaki sertlik yeterince iyi değil. O zaman bu ayakkabı orijinali olmayabilir dersin ama bunda arka Arka da çok sert. Yani arka sertliği çok iyi yapmışlar. Hatta arkadaki imza bile mükemmel yapılmış. Arkadaki Kobe imzası. Gerçekten bayağı etkilendim. Ben böyle beklemiyordum. Çünkü daha önce de bu tarz ayakkabıları inceledim ben, biliyorsunuz. Ve bu kadar iyi olanı daha önce görmemiştim. Bu arada Instagram'da ben bu videoyu çekeceğimi paylaştığımda şöyle eleştiriler de oldu. Abi işte bu tarz ayakkabıları incelemesen böyle yapmazdın. Ama buna da talep var ve herkes gidip bir Kobe ayakkabısına 20-30 bin lira vermek zorunda değil. Ya bunun da bir alıcısı var. Bence burada asıl mesele neyin ne olduğunu anlatmak. Yani A kalite ithal denen ayakkabıyı alıp orijinal diye sunarsam ve satarsam bence bu büyük bir sorun, büyük bir problem. Ama bu şekilde neyin ne olduğunu tanıtıp bir ayakkabıdan ne alacağını ve ne alamayacağını bilirsen bence çok büyük bir sorun yok. Önemli olan şeffaf olmak ve her şeyi anlatmak bence. Ya evet, ayakkabının yani yakın detaylarını bu şekilde görüyorsunuz. Birçok şey çok doğru yapılmış. Tabanı biraz fazla kalın, onu söyleyeyim. Yani taban kalınlığından biraz anlıyorsunuz. Şuradaki Braille alfabesini bile doğru yapmışlar. Burada ne yazıyordu hatırlamıyorum ama Braille alfabesiyle bir şey yazıyordu. Daha önceki videomda paylaşmıştım. Bayağı iyi yapılmış. Şuradaki Nike Zoom yazısı bile. Gerçekten bayağı şaşırttı beni. Daha önce hayatında Kobe 6 giymemiş birinin bu ayakkabının orijinal olmadığını anlaması neredeyse imkansız arkadaşlar, onu söyleyeyim. Replika kelimesinin anlamı şey ya, birebir aynısı demek. Bir şeyin replikası ne demek? Onun birebir aynısı demek. Bu öcü bir kelime değil bu arada. Bu kelime Nike'ın sitesinde de görebilirsiniz. Replika forma satıyor mesela Nike. Bu ne demek? Oyuncunun üstündeki formanın replikası. Birebir aynısı. Bu ayakkabı da bayağı iyi yapılmış. Sadece giydiğinizde yastıklama çok tatmin etmiyor. Çok iyi bir yastıklaması yok. Tabii ki Nike Zoom yok bu ayakkabıda. Buraya yazılmış ama onun dışında ön kısmı biraz geniş. Rahatsız etmiyor ama biraz geniş duruyor ön kısmı. Ayrıca kalıp olarak şöyle farklılıklar var. Ben mesela 46 numara giyiyorum. Ama bu ayakkabının 45'i bana tam oluyor. Normal Kobe'de mesela Kobe 6 Grinch vardı bende. Onda böyle bir şey yoktu. 46 giyiyordum ve 46 idi. Bunda ama bir numara küçük alabiliyorsunuz. Öyle farklılıklar olabiliyor. Dediğim gibi bu ayakkabıyı bana Kadıköy Sneakers isimli Instagram hesabı gönderdi. Onu da aşağıya bırakacağım zaten. Onların ben daha önce bir ayakkabısını daha incelemiştim. Yani ürün gönderimde vesaire bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Zaten güvenilir olmayan bir sayfayla işbirliği asla yapmam. Bunu biliyorsunuz. Evet, ayakkabının artısı eksisi bu şekilde. Bu arada bu ayakkabıyı bir kişiye hediye edeceğim arkadaşlar. Yapmanız gerekenler çok basit. Sadece bu videonun altına yorum yapıyorsunuz. Bir de Instagram hesabımı takip ediyorsunuz. Yani YouTube'a abone olun şartı bile yok. Instagram'ı takip edip bu videonun altına bir yorum. Bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video sıklığını arttırmaya çalışacağım. Birkaç proje var kafamda ama
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
destekleriniz olmadan bu imkansız. O yüzden videoya yorum atarsanız, beğenirseniz çok sevinirim ve paylaşırsanız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.